Merhaba, size bugün doksan beş iki bin neslinin neden hiçbir işine rast gitmediğini, neden mutsuzluğa mahkum edildiğini ve neden, e, yapmak istedikleri hiçbir şeyi yapamadıklarından biraz bahsetmek istiyorum. Biz değişim çocuklarıyız, dönüşüm çocuklarıyız. Ortada kalan, arafta kalan çocuklarız biz. Dedemle konuşurken diyor ki ben bu tarlayı liraya satın aldım. Ben bu arsayı liraya satın aldım. Vay be, nasıl ya? Ömrümüz boyunca biriktirip alamayacağımız şeyleri iki haftada, üç haftada kazandıkları paralarla alabiliyorlarmış. Biz ne eski dönemin bolluğundan yararlanabildik, ne de yeni dönemin çağdaşlığından yararlanabildik. Sürekli değişen eğitim sistemleri, sürekli farklılaşan iş imkanı, bazı kademelere gelme isteklerimiz hepsi bir anda uçup gitti. Liseye geçiş sınavları, üniversiteye geçiş sınavları, bilmem ne sınavı, o sınavı, bu sınavı, öğretmenlik sınavı hepsi gittikçe zorlaştı. doksan sekiz yılının Ö S Y M sorularına bakıyorum. İnanılmaz kolay. Nitekim biz sürekli bu farklılaşan sistemlerin içinde adapte olmaya çalışan, birine adapte olmaya çalışırken yine farklılaşan, bu sefer ona adapte olmaya zorlanan bir nesil haline geldik. Artık dört yıllık lisans eğitimi yetmiyor. Yüksek lisans yetmiyor, doktora, doktora yetmiyor. Tabii ki kendimizi geliştirelim, o ayrı bir konu. Ancak şu anki işverenler doktora yapan ya da yüksek lisans yapan insan da istemiyorlar. Köle istiyorlar çünkü. Küçüklüğümüzde sen çalışırsan bir yerlere gelirsin. Çalış, çalıştık. Arkadaşlar biz çalıştık. Şu an çoğumuz kendimizi çaresiz, umutsuz, tükenmiş hissediyoruz. Bu arkadaşlarıma bakıyorum şu an çok mutsuzlar. Çoğu antidepresan kullanıyor. Her neyse şunu söylemek istiyorum sadece. Biz kolay pes eden bir nesil değiliz. Zorluklarla büyüdük, belirsizliklerle mücadele ettik. Durmayı öğrendik, düşmeyi öğrendik, kalkmayı öğrendik. Savaşlar, ekonomik krizler, yangınlar, depremler bizi daha güçlü, daha dirençli, daha azimli yaptı. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu nesil ne kadar düşse de illaki kalkmayı öğrenecektir. Daha güçlü, daha verimli, daha mutlu bir şekilde hayatına devam etmeyi öğrenecektir. Saygılarımla.